Evet, buyurun lütfen.
Hocam geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkürler.
Siz de bahsettiniz, Trabzonspor'da puan farkı oldukça artık açıldı ve alt taraftan da çok ciddi bir baskı var aslında Konyaspor'a puan tablosunda.
Evet.
Sizin için, takım için ligin geri kalan kısmında artık hedef ikinciliği korumak diyebilir miyiz Konyaspor için?
Diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi artık yukarıyı, şampiyonu belirleyecek bir tek takım var, o da Trabzonspor. Yani onlar çok büyük hatalar yapmazlarsa, üst üste yani bir savrulma yaşamazlarsa, ki şu anda öyle bir görüntüleri yok, daha gerçekçi bir hedef gibi duruyor karşımızda. Sadece bizim için değil, o bahsettiğiniz arkadan baskı yapan diğer takımlar için de şu anda sanki ikincilik daha gerçekçi bir hedef olarak ortaya çıkıyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi akşamlar.
Tamam, iyi akşamlar. İyi akşamlar.